Peki bu dersimizde ise bir bankamatik uygulaması yapalım. Şimdi uygulamamızda bir veri yapımız olacak. Bu veri yapısını ilk başta oluşturalım. Örneğin gelip hesap A diyerek bir veri yapısı oluşturalım. Şöyle eşittir diyelim. Ve burada ilk başta örneğin ad bilgisi içerisine örneğin gelip bir isim yazalım. Ve bir hesap no bilgimiz olsun. Hesap no içinde şöyle bir hesap no olsun. Ve bir bakiye bilgimiz olsun. Bakiye bilgisi için örneğin bakiyenin 3000 olduğunu düşünelim. Ve bir de ek hesap olsun. Ek hesap. Ek hesapta örneğin 2000 gibi bir bilgi olsun. Bu örneğin birinci kişinin hesabı olacak. Örneğin buna hesap A yerine gelip örneğin Sadık hesap diyelim. Ya da farklı bir veri yapısı oluşturalım. Buradan da örneğin Ali'nin hesabı olmuş olsun. Ve burada da Ali Turan diyelim. Hesap no için şöyle 1 2 şöyle bir değer olsun. Bakiye 2000, ek hesap ise örneğin 1000 lira gibi bir hesap olsun. Örneğin iki tane kullanıcıya ait olan bir hesap bilgi objeleri olacak ve bu objeleri parametre olarak alıp yine bu veri yapıları üzerinden belli para çekme işlemleri yapacağız. Örneğin hesabımdan 2000 lira çekmek istiyorum ve bakiyem eğer yetiyorsa bana bu parayı verecek. Eğer yetmiyorsa ek hesabı kullanmaya çalışacak. Eğer ek hesapta yeter bir şekilde, yani bakiye artı ek hesap eğer bize yetiyorsa bu durumda tekrar parayı verecek ve ikisinin toplamı eğer ki yeterli değilse bu durumda da bakiyeniz yetersiz şekilde bir sorgu, bir cevap bize dönecek. Ancak burada önemli olan bakiyeyi eğer çekmek istiyoruz. Örneğin 4000 lira çekmek istiyorsak 4000 lira çekmek istediğimizde ek hesap kullanılması gerekiyor. Dolayısıyla ek hesabı kullanmak istiyor musunuz şeklinde bir soruyu da kullanıcıya sormamız gerekiyor. Bunu eğer onay verirse, ek hesap kullanması onay verirse bu durumda para çekme işlemini okeyleyelim. Örneğin gelip bir tane fonksiyon tanımlaması yapalım. Örneğin para çek isminde bir metod olsun ve birinci parametre olarak hesap alacak. Hesap burada tanımlamış olduğumuz bir hesap objesine karşılık gelecek ve ikinci parametre olarak da ne kadar çekmek istiyoruz bunu soralım. Peki ilk başta parayı kullanıcıya vermeden önce gelip print ile şöyle bir fstring oluşturalım. Merhaba diyelim. Ve burada da hesap üzerinden ad bilgisini ulaşalım. Ve gelip burada para çek fonksiyonu içerisine örneğin şöyle hesap, yukarıdaki hesap ismini atalım. Şunları şöyle Türkçe karakter kullanmayacağım.
Şöyle diyelim ve 2000 lira çekmek isteyelim. Ve gelip bu durumda eğer bankamatiği çalıştırırsak burada bir hata alırız. Çünkü tek tırnak, çift tırnak bunlara uymadık. Buna çift tırnak, içindeki de tek tırnak olsun. Peki gelip eğer uygulamayı çalıştırırsak bu durumda bakın obje üzerinden ad bilgisine ulaşıp bu şekilde bir selamlama mesajı karşımıza çıkıyor. Peki bu aşamadan itibaren de gelip para çekme işlemlerimizi yerine getirelim. Peki şimdi eğer hesap içerisindeki gelip bakarsak eğer hesap içerisindeki bakiye bilgisi eğer miktardan büyük ya da eşitse, yani çekmek istedikten miktardan büyük ya da eşitse demek ki kullanıcının ek hesaba ihtiyaç duymadan alabileceği para var. Dolayısıyla print ile paranızı alabilirsiniz şeklinde bir mesaj verelim. Peki bu durumda parası kullanıcıya verilecek ve mesajı yazdırılacak. Tabi detay bilgilerini de daha sonra yaparız. Şimdi eğer parayı alabiliyorsa, bakiye kullanıcının hesabında varsa, miktara eşit ya da büyükse kullanıcı parasını alacak. Else diyelim ve else durumunda ise parası bakiyeye yetmiyor. Yani çekmek istediği miktar bakiyeden daha fazla olduğundan dolayı burada ek hesabı da işin içine katıyor olmamız gerekiyor. Şimdi gelelim biz ek hesap artı bakiyesinde ne kadar var? Bu ilk başta bunu hesaplayalım. Yani ek hesapla birlikte ne kadar paramız var? Dolayısıyla burada hesap üzerinden ilk başta bakiye artı tekrar hesap üzerinden gelip ek hesap bilgilerini alalım ve toplam parasına bu şekilde bakalım. Şimdi eğer ikisinin toplamı gelip şöyle toplam büyük eşittir çekmek istediği miktardan eğer büyükse demek ki ek hesapla birlikte bakiyesinin toplamı çekmek istediği paradan fazla olduğundan dolayı bu parayı çekebilir. Ancak çekmeden önce tabii ki ek hesabı kullanmak istiyor musun şeklinde kullanıcıya soru sormamız gerekir. Buradan gelip ek hesap kullanımı şeklinde bir değişken tanımlayalım ve input'tan ek hesap kullanılsın mı şeklinde bir soru diyelim ve burada da E ya da H yazsın kullanıcı. Bu şekilde bir çıktı alalım. Ve E ya da H, E dediği zaman ek hesap kullanılsın mı? Evet ya da hayır bilgileri buradan gelecek. Eğer ek hesap kullanılsın mı eşit eşit bize eğer E değerini döndürüyorsa bu durumda print ile paranızı alabilirsiniz şeklinde mesajı tekrar kullanıcıya verebiliriz. Ek hesapla birlikte bir kullanım yaptı. Eğer ek hesabını kullanıcı kullanmak istemezse bu durumda else kısmında ise print ile gelip bir f-string oluştururuz ve kullanıcı hesabında gelip şöyle hesap no'yu da işin içine katalım. Şuradan hesap no diyelim. No'lu hesabınızda gelip hesap Şunları da çift tırnak ekleyelim. Buradan da bakiye diyelim. Bakiye bulunmaktadır diyelim. Yani kullanıcının hesabında ne kadar para var bunu kullanıcıya söyleyelim. Çünkü ek hesabını kullanmak istemiyor. Bu durumda bakiyesini bilmiş olsun. Peki bunları yaptıktan sonra gelip biz burada eğer bakiye artı ek hesap toplam eğer miktardan büyükse bu durumda ek hesabı kullanarak para çekebilir. Eğer çekmek isterse parasını alabilirsin. Çekmek istemezse hesabında şu kadar para var şeklinde söyleriz. Ya da gelip buradan eğer toplam yani ek hesap dahil parası kullanıcının gene yetmiyorsa bu durumda üzgünüz bakiye yetersiz şeklinde bir mesaj verelim. Peki şimdi gelelim uygulamamıza. Şurayı biraz küçültelim. Bizim şimdi gelip şuradaki para çekten Sadık hesabı gönderelim. Sadık hesapta 3000 liramız var. 2000 lirada ek hesabımız var. Ve bir para çekmek istiyoruz. 2000 lira. Bu durumda bize bu parayı verecektir. Örneğin paranızı alabilirsiniz. Ya da biz bunları arttıralım. 2000 değil de 3000 lira çekmek istesek hesabımızda 3000 lira var. Gene alabilirsiniz der. Eğer gelip 4000 lira çekmek istersek bu durumda bize soru sorması lazım. Ancak burada bir hatamız var. Buna bakalım. Şurayı yanlış yazmışız. Gelip tekrar çalıştıralım. Bu durumda ek hesap kullanılsın mı? Evet dersek bu durumda paranızı alabilirsiniz şeklinde mesaj gelir. Ya da devam edelim. Örneğin 3000 lira, 4000 lira çekmek istiyoruz. Paramız yetmiyor. Eğer hayır dersek bu durumda 3000 lira paramız olduğunu hesabımızda söylüyor bize. Tekrar çalıştıralım. Eğer ancak şunun öncesinde parayı güncelleyelim. Toplam 3000 artı 2000 5000'imiz var. 5000 çekmek istersek ek hesabı sorar. Ancak 5100 TL çekmek istersek bu durumda direkt bize bakiyeniz yetersiz şeklinde mesaj vermesi lazım. Çalıştıralım. Bakın ek hesabımızda dahil para çekmek için yetersiz bir hesabımız var. Bundan dolayı üzgünüz, bakiye yetersiz şeklinde mesaj aldık. Peki şimdi biz hesabımızdan eğer 5000 lira çekmek istiyorsak bu zaten ek hesap dahil 5000 lira olduğu için ve ek hesabı kullanmak istersek burada E cevabını verirsek bu durumda parayı çekebiliriz. Ancak bir sonraki para çekme işleminde gelip örneğin 1000 lira daha çekmek istiyoruz. Bu durumda bize bir problem yaratır. Şunu 3000 diyelim, ilk başta çeksin ve gelip tekrar 3000 lira çekmek istediğimizde bize bir hata vermesi lazım. Çünkü 3000 lirayı hesabımızdan da düşüyor olmamız gerekiyor. Biz burada tabii bir güncelleme işlemi henüz yapmadık. Örneğin paranızı alabilirsiniz demeden önce Burada hesap bakiye bilgisini güncellememiz lazım. Peki nasıl güncelleyeceğiz? Gelip buradan eksi miktarı hesap bakiye içerisinden çıkartabiliriz. Yani burada hesap bakiye eşittir, hesap bakiye eksi miktar yazabiliriz ya da eksi eşittir diyerek miktarı direkt bakiye içerisinden çıkartabiliriz. Peki bu durumda çekebilecek bir para ilk başta 3000 lira, daha sonra 3000 lira çekmek isteyelim. Gelip çalıştıralım. Bakın burada paranızı alabilirsiniz şeklinde bir mesaj yazdı. Ancak ikincisinde ise 3000 lira bizim bakiyemiz sonuçta bitti ve ek hesap kaldı tamamen. Ek hesapta 2000 lira. Biz 3000 çekmek istediğimizden dolayı burada üzgünüz, bakiye yetersiz şeklinde bir mesaj aldık. Şimdi tabii ki burada güncelleme işlemini, yani bakiyeden miktar düşme işlemini ek hesap kullanıldığında da yapmamız gerekiyor. İlk başta hesabımızdan ne kadar kullanıldı? Hesap ilk önce bir sıfırlanacak. Sıfırlandıktan sonra gelip ek hesabımız da işin içine katılacak ve ek hesaptan da ne kadar kullanıldı? Örneğin 2000'in 1000'i kullanıldı ve dolayısıyla 1000 lira ek hesapta kaldı şeklinde bir güncelleme işlemi yapmamız lazım. Şimdi ikinci para çekme işlemi ise ek hesap evet dendiğinde olacak. Dolayısıyla burada da aynı işlemi yapmamız lazım. Güncelleme işlemi yapmamız lazım. Ancak ilk olarak hesap bakiyemiz nedir? Buna bakalım. İlk başta hesap bakiyesi bizim hesabımız içerisinden gelip bakiye içerisinde saklı. Bunu alalım ilk başta. Ve ek hesaptan ne kadar çekilecek? Ek hesap kullanılacak miktar diyelim. Ve bunu miktar, yani kullanıcının çekmek istediği para eksi bakiye şeklinde belirtmemiz lazım. Ya da direkt gelelim şunu yazalım. Biraz daha az olsun. Burayı silelim. Ve ek hesaptan kullanılacak parayı öğrendikten sonra bunu ek hesaptan tabi indirmemiz lazım. Ancak bunun öncesinde hesap diyerek bakiyeyi ilk önce sıfırlayalım. Sonuçta ek hesaba geçiyorsak bakiye olduğu gibi sıfırlanması lazım. Ve ayrıca hesap ek hesap diyelim. Ve ek hesaptan düşülecek para ise kullanılacak olan ek hesap kullanılacak miktar şeklinde güncellenmesi lazım. Peki gelip uygulamamıza gelelim. 3000 lira çekeceğiz ve daha sonra 3000 lira çekeceğiz. Gelip çalıştıralım. İlk başta bize bu parayı verecek. 3000 lira çünkü bakiyemizde var. İkincisinde ise yetmeyecek. Yetecek olan bir hesap verelim. 2000 lira diyelim. Ek hesabı kullanacak. Okey diyelim. Bakın burada paranızı alabilirsiniz. İkinci kez para çekmek istediğimde ek hesabı kullanmak isteyecek. Eğer evet dersek bu durumda paranızı alabilirsiniz şeklinde bir mesaj alırız. Burada dikkat etmeniz gereken yer, bizim bu dışarıda tanımlamış olduğumuz objeler bilgisayar içerisinde, RAM içerisinde referans tipi olarak ele alınıyor ve bunların bir referansı tutuluyor ve ben bu referansları metoda, bir fonksiyona gönderdiğimiz zaman bu bilginin adresi gönderiliyor ve bunun üzerinde, bu obje üzerinde fonksiyon içerisinde bir güncelleme yaptığınız zaman, örneğin bakiye bilgisini ya da ek hesap bilgisini güncellediğiniz zaman dışarıdaki objeler üzerinde de bu güncelleme yapılıyor. Çünkü aynı adresteki aynı veriyi ben güncellemiş oluyorum. Ancak gelip bu şekilde bir veri yapısı kullanmaktansa gelip ad eşittir örneğin Ali ya da gelip hesap no şeklinde bir bilgi tanımlayıp bunun içerisinde bir hesap bilgisi ya da gelip buradan bakiye bilgisini ayrı ayrı değişkenler içerisinde tanımlayıp bu bilgileri eğer ki fonksiyona göndermiş olsak ve fonksiyon içerisinde de bu bilgileri güncellemiş olsak bu orijinal bilgi üzerinde güncelleme yapılmaz. Çünkü gönderdiğiniz her bir parametre, eğer gönderdiğiniz parametre bir obje değilse, normal bir değişken yapısıysa bu durumda fonksiyon içerisinde bir kopyalama işlemi yapılır. Yani ben hesabı dışarıdaki hesap bilgisi, burada tanımlamış olduğum örneğin bakiye bilgisini hesap içerisine gönderiyorsam ya da miktar üzerine gönderiyorsam miktar da fonksiyon içerisinde ayrı bir alan olacak. Ayrı bir kopya olacak. Bir farklı bir kopya olacak. Örneğin bu kopya ne? 3000 lira. Dışarıda bakiye 3000, içeride miktar isminde bir değişken tanımlanacak ve içerisine 3000 atılacak. Aynı birebir kopya olacak ve ayrı yerlerde tutulan iki tane değişken olacak ve ben miktar üzerinde bir değişiklik yaptığım zaman dışarıdaki bakiye üzerinde bir değişiklik olmayacak. Çünkü ayrı ayrı tanımlanan değişkenler. Ancak referans türde bir yapı kullandığınızda ve aynı adresi temsil ettiğinden dolayı ve ben adresini gönderdiğimden dolayı fonksiyon içerisinde yapılacak olan her bir güncelleme, yani hesap üzerinde yapacağınız her bir güncelleme dışarıdaki objeleri de kapsamış olacak. Dolayısıyla şurada örneğin gelip bir fonksiyon daha tanımlayalım. Ve def diyerek bakiye sorgula diyelim. Bu şekilde fonksiyonumuz olsun ve dışarıdan bir hesap parametresi alsın. Ve burada yapacağı işlem ise print ile bir fstring oluştursun. Ve fstring içerisinde gelip örneğin hesap hesap no nolu, şunları da çift tırnak yapalım. Bunları unutuyoruz sürekli. Şöyle çift tırnak. Ve burada diyelim ki hesap no, örneğin 1 2 3 4 5 nolu hesabınızda hesap bakiye diyelim ve sonuna TL TL bulunmaktadır. Ek hesap limitiniz ise hesap ve burada da ek hesap. Bunu düzgün yazdık. Bakalım, ek hesap. Evet. Ek hesap bulunmaktadır şeklinde yazalım.
TL bulunmaktadır diyelim. Peki ben gelip 3000 lira çekeyim. 3000 lira çektikten sonra şuradan bakiye öğren diyeyim. Ve buradan hesabımı göndereyim. Örneğin Sadık hesabı gönderelim. Ve daha sonradan da 2000 lira çekmek isteyelim ve tekrar bir sorgulama işlemi yapalım. Bunlar arasında da örneğin şöyle bir yıldız ekleyelim. Peki gelip uygulamayı şöyle çalıştıralım. Bakın merhaba Sadık Turan, paranızı alabilirsiniz. Bakın nolu hesabınızda 0 TL bulunmaktadır. Ek hesap limitiniz ise 2000 TL bulunmaktadır. Tamam, sonraki aşamada para çekmek istiyorum tekrar. Evet diyelim. Evet dediğimizde bakın paranızı alabilirsiniz. Bakın gene aynı nolu hesapta 0 TL bulunmaktadır. Ek hesap limitiniz ise 0 TL. Bakın şu an ek hesap dahil bütün parayı tüketmiş olduk. Peki gayet güzel. Şimdi biz ayrı ayrı fonksiyonları, bakiye sorgula fonksiyonu dışarıda çağırdık. Tabii ki bunu her para çekme işlemi bittikten sonra da çağırabilirsiniz. Yani ben gelip bakiye sorgulayı gelip buradan paranızı alabilirsiniz dedikten sonra gelip bakiye sorgulayı çağırıp hesap ismindeki bilgiyi gönderebilirim. Ve aynı şekilde bu yaptığımız işlemleri gelip paranızı alabilirsiniz dedikten sonra da yapabiliriz. Ve üzgünüz bakiye yetersiz dediğimizde de tekrar aynı bilgiyi kullanıcıya gönderebiliriz. Burada çağırmamıza aslında gerek yok. Gelip şunu da alalım. Şimdi gelip uygulamayı çalıştırdığımızda bakın paranızı alabilirsiniz ve burada bakiyeyi bize söyle 2000 TL kalmış. Daha sonraki aşamada para çekmek istiyor musun? Ne kadar çekmek istiyoruz? Burada 2000 lirada. 2000 lirada zaten bizim limitimiz, ek hesap limitimiz. Evet dediğimizde bakın paranızı alabilirsiniz ve burada da ek hesap limitiniz 0 TL olarak bize gösteriliyor. Peki. Şimdi uygulamamıza iki tane fonksiyonu ekledik. Tabii ki ekstradan fonksiyon ekleyerek ekstra görevleri farklı farklı fonksiyonları verebilirsiniz. Örneğin bir para yatır isminde bir fonksiyon olabilir ve hesabınıza bir para yatırmak isteyebilirsiniz. Fonksiyon dışarıdan bir hesap bilgisi alır, bir obje alır ve obje içerisinde bir para yatırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin kullanıcının bakiyesi sıfırsa ve ek hesabını da kullanmışsa ve 2000 lira para aktarıyorsa ve ek hesap limiti eğer 1000 liraysa tabii ekstra bir ek hesap limiti de tanımlayabilirsiniz. Sonuçta limit ayrı ve limitte o anda bulunan para bilgisi ayrı ve eğer ek hesabında o anda bulunan para limitten azsa demek ki kullanıcı daha önceden ek hesabından bir para kullanımı yapmış. Dolayısıyla bir para yatırmak istediğinde de ilk başta ek hesap bilgisi tamamlanması gerekiyor. Ek hesabındaki para tamamlanması gerekiyor limite kadar ve daha sonra geri kalan para ise bakiye üzerine eklenmesi gerekiyor. Ve hatta uygulamayı biraz daha geliştirip ek hesaptan para kullandığınız tarihi kaydedip obje içerisine ve daha sonra para çekmek istediğinde ise ek hesabı parayı ilk başta yatıracaksınız. Ancak yatırdığınızda bir faiz bilgisi hesaplaması yapabilirsiniz. Örneğin Aylık %5, %10 bir faiz oranınız olur ve bu faiz oranı üzerinden bir hesaplama işlemi yaparsınız. Örneğin 20 gün sonra para ek hesaba geçti. 20 günlük bir faiz hesabı hesaplayıp bunu da bakiye üzerinden eksiltebilirsiniz. Tabii ki uygulama dediğimiz gibi geliştirilebilir ve uygulamanın halen geliştirilebilir olmasını tabii ki avantajı çevirip bu uygulamaya ekstradan fonksiyonlar ekleyip kendinizi biraz daha geliştirebilirsiniz.